Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pırasalı börek yapacağım. Bu çok farklı bir pırasalı börek olacak. Umarım beğenirsiniz. iki kaşık mısır nişastası. Siz bu buğdayı da kullanabilirsiniz isterseniz. bir su bardağı suyla bir su bardağı sıvı yağ karıştırdım ben. Nişastayı yağ ile suyunu karışımına karıştıracağız. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, altı adet yufkam var. bir kiloya yakın pırasam var. dört adet de havucum var. Pırasalarım köydeki babamın bahçesinden. Onu da belirteyim size. Hemen başlıyorum. Havuçlarımı rendeleyeceğim. Pırasalarımı da ince ince doğrayacağım ve kavuracağım. Havuçlarımı rendeledim. Ocağa koyup biraz pişmesini sağlayacağım. Havucu rendeledikten sonra bir beş dakikaya yakın kısık ateşte kavurdum. Üzerine ince doğranmış pırasalarımı attım. Sadece öldürdüm. Pişirmedim onları. Tuzunu sepiyorum. Karabiberini sepiyorum. Pırasamı soğuması için kenara alıyorum. Bir su bardağı sıvı yağ ile bir su bardağı suyu karıştırdım. İçine iki kaşık nişastayı ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Soframın üzerine serdiğim birinci yufkamın üzerine sıvı karışımdan dökeceğim. Sıvı karışımımızdan beş kaşık döküyoruz. Ve her yerine dağılmasını sağlıyoruz. Sıvı karışımından altı yedi kaşığa yakın döktüm. Her yerine dağıttım. Ve ikinci yufkamı seriyorum şu anda. Bunun üzerine de döküyoruz sıvı karışımdan. Yufkamızın üçüncü katını seriyoruz.
Ve yufkamızı eşit parçalara bölüyorum. Hemen pırasalarımı kenarına koyacağım. Sigara böreği gibi sarıyoruz böreklerimizi. Böreklerimi buzdolabı poşetine koyup buzluğa atacağım. Derin dondurucuya. Pişirmeden önce en az yirmi dört saat buzlukta kalması gerekiyor. Böreklerim buzdolabına girmeye hazır. Dün yaptığım ve buzluğa attığım böreklerimi çıkardım şimdi. Tepsime dizeceğim. Üzerine kesikler atıp fırına vereceğim. Üzerine süreceğim malzemede bir yumurta sarısıyla birazcık sıvı yağ. Böreklerim yedi sekiz dakikadır dışarıda. Şimdi böreklerimi böyle karnıyarık gibi ortasından kesiyorum. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz.
Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar bekleteceğim ve servis yapacağım. Böreklerim fırından çıktı. Şu an çok sıcak. Servis tabağına alacağım şimdi. Çok sıcak olduğu için peçeteyle tutacağım. Kusura bakmayın. Şöyle gösteriyorum. Milföy hamuru gibi elinize dağılıyor börek. Sesini duyuyorsunuzdur muhakkak. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bu arada videolarımı beğenip de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.